İçinden bu kız deli diyorsundur değil mi?
Yok. İçimden hiç kimseyi umursamadan ne kadar güzel eğleniyor diyorum. Yeterince ağırbaşlı, asık suratlı insanlar var etrafında.
Yani ben de öyle her zaman evlere şenlik biri değilimdir aslında.
Sen bizim evdekileri görsen.
Ne yapıyorlar? Komik bir şey olduğunda böyle dudaklarını falan mı ısırıyorlar?
Yani işin tuhaf tarafı hiç komik bir şey de olmuyor. Ama sen hep gül böyle. Bana bir günde birini tanıyabilir misin diye sorsalar senden önce hayır derdim.
Beni bir günde tanıdığını mı düşünüyorsun?
Hayır. Seni çok daha önceden tanıdığımı düşünüyorum.
Ee anlatsana nasıldı Fransa? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben Rana koluna birini takıp getirir diye düşünüyordum.
<laughs> Senin ne kadar şakacı olduğunu unutmuşum Aliyeciğim. Güldürdün beni. Fransa, Fransa çok güzel. Ama hiçbir yer evin gibi olamıyor.
Kesin dönüş yaptın demek.
Okul bitti. Buradayım artık.
Bence sen buralara sığamazsın.
Biz de Selim'le bu yaz Fransa'ya gitmek istiyoruz. Değil mi Selim? En son balayımızda gitmiştik.
Kusura bakmayın çocuklar, beklettik biraz. Hadi sofraya geçelim.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Ee, Kerem nerede?
Kerem yemeğe yetişemeyeceği için hepimizden özür diledi. Bu akşam gelemeyecek maalesef. Bilhassa sana karşı çok mahcup olduğunu belirtmemizi istedi Rana'cığım.
Döndüğümü biliyordu. Erkenden gelir diye düşünmüştüm. Bir sıkıntısı yok değil mi?
Seni özlemekten başka hiçbir sıkıntısı yok.
Hepimiz özledik. Sen de bizim kızımız sayılırsın.
Ben de hepinizi çok özledim. İnsan uzaklarda daha iyi anlıyor kime, nereye ait olduğunu.
Kerem dönünce sizin izdivacı da bir konuşalım.
Düğün ablamlar Fransa'ya gitmeden önce mi olur sonra mı?
Seviyorum bu Balkan insanını. Yarın hiç olmayacakmış gibi yaşıyorlar.
Biz de öyle yapalım.
Nasıl?
Yarın hiç olmayacakmış gibi.
Ay çok güzel değil miydi? Ne güzel eğlenmedik mi he?
Vallahi çok güzel eğlendik.
Hmm, çok iyi geldi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben galiba biraz yoruldum.
Ne oldu, sen nereye bakıyorsun?
Biri var orada. Hayatımda gördüğüm en güzel kız. Hiç bakma, bakma, bakma. Şimdi bakarsan utanır.
Sandım.
Utanır demiştim. Gel bir şey göstereceğim.
Nasıl güzel. Nasıl büyüleyici.
Evet. Çok güzel burası. Büyüleyici.
Ben acıktım galiba. Yani ne zaman böyle güzel bir şey görsem acıkıyorum.
Ne güzel.
Acıkmam mı güzel?
Acıkman da, bunu böyle dile getirmen de.
Anlamadım, ne var ki bunda?
Çok şey var. Hayat var, tutku var. Hiçbir kalıba girmiyorsun.
Doğru. Aslında öyleyim biraz. Sevmem kalıpları.
Başka ne sevmezsin?
Genelde ne seversin diye sorulur. Ama ne sevmem? Hmm. Hani şu mutsuzlukları için etrafındaki insanları suçlayan, memnuniyetsizlik sendromundan müzdarip, enerji emici insanlar var ya hani.
Ne?
İşte ben onları hiç sevmem.
Memnuniyetsiz sendromundan muzdarip enerji emiciler.
Enerji emiciler. Aynen. Bir de bir de böyle tiplerin hayattaki amacı ne biliyor musun?
Neymiş?
Her şeyin böyle incin cincini araştırıp olumsuz bir şey bulabilmek. Hayır, sorsan kendilerini insan türünün en üstüdür. Ama böyle içlerini açıp bakabilsen aslında ne kadar mutsuz olduklarını görebilirsin.
Peki senin sevdiğin insan türü ne?
Olmaz ama böyle. Hep sen soruyorsun. Biraz da ben sorayım.
Tamam, sor.
Peki en sevdiğin yemek ne? Ya gülme öyle. Yemek önemli. Mesela bu konuyla ilgili araştırmalar bile var. Yemek yeme şeklimiz, sevdiğimiz yemekler bizim karakterlerimizi belirliyor.
Karnıyarık. Çok severim.
Sen.
Evet.
Yani bana daha çok böyle şey diyecekmişsin gibi geldi. Daha l'orange ya da bœuf bourguignon falan diyeceksin sandım.
Ha, tipim karnıyarığa uygun değil. Öyle mi?
Yok estağfurullah. Karnıyarık herkese yakışır.
Ama herkes karnıyarığa yakışmaz diyorsun. <laughs> Senin en sevdiğin yemek ne?
Vallahi ben en çok balık severim.
Hmm.
Hele bir de böyle annem yaptıysa. <gasps> Yanına da böyle çoban salata. Allah! Üstüne bir de helvayı hüplettim mi? Mis!
Hangi balık? Hamsi? Lüfer, çupra?
Nereli olduğumu anlamaya çalışıyorsan ha, boşuna uğraşma.
Tamam. İpucu ver bari.
Mm-mm. Anlaşmayı bozmayalım.
Peki. Belki bir gün o dünyanın en güzel sahil kasabasında en sevdiğim balığı birlikte yeriz.
Bilmem. Belki.
İstemiyor musun?
Bir daha görüşmeyecek iki insan için fazla bir yakınlık.
Neden görüşmeyelim ki?
Biz çok farklıyız. Bambaşka dünyadanız.
Hani kalıpların yoktu? Aşkta var mı yoksa?
Aşka inanmıyorum ben. Hem insan sadece bir gün geçirdiği birine aşık olabilir mi? Anlık bir yaşadığımız.
Ya anlık değilse?
Bir ay görmesen yüzümü bile hatırlamaz.
Bir yıl, hatta on yıl görmesem. Gözümün önünden gitmez yüzün. Benden kaçma.
Tamam. Bir sene sonra aynı yerde, burada buluşalım. Var mısın?
Bir sene sonra mı?
Bir sene sonra. Eğer o zaman da kalbimiz hala aynı heyecanla çarpıyorsa, işte o zaman her şey gerçekmiş diyeceğiz.
Ben hiç yaşamadım bu duyguyu. Hiç tatmadım. Silinmeyecek kadar gerçek bu.
Neyi silip silmediğimizi bırak zaman göstersin.
Bir sene sonra yine aynı heyecanla atarsa kalbin. İnanacak mısın aşka?
Evet. O zaman inanacağım.
Bir sene çok değil mi?
Değil. On sene mi deseydim. Gerçek olmayan her şey zamana yenik düşer. Bekleyip görelim.
Şafak saydıracaksın bana.
Ne oldu? Kendine güvenemedin mi? İnsanlar anlık yaşarlar, anlık hissederler, anlık zevk alırlar ve biter. Bunun da adına aşk derler.
Anlık olmadığını göreceksin. Bir sene sonra.
Bir sene sonra. Söz mü?
Söz. Söz mü?
Söz. Bütün Kotor uyuyor hala. Ne zamandı senin uçağın?
Üç saatimiz var. Bana bırak kendini.
Birazdan ayrılacağız. Gerçekten vermeyecek misin telefonunu?
Hayır. Biliyor musun? Motora atladığında biliyordum başıma bela aldığımı.
Ben iyi ki diyorum. Kavga içinde, nezarethane içinde. İçimden son bir şey söylemek geliyor.
Lütfen söyleme. Bundan daha fazlasını duyarsak ikimiz için de zor olur. Ayrı hayatlarda birbirimizi düşünmeye başlarız. Son sözleri kafamızdan evirip çeviririz. Nerede ne yapıyoruz? Kimle görüştük? O gün ne giydik, ne yedik diye hayal kurmaktan yoruluruz. Hatta belki kıskanırız bile birbirimizi daha hiç tanımadan. Ben böyle olsun istemiyorum.
Peki, söylemeyeceğim. Koca bir seneyi sana aşık olduğumu niye söylemedim diye kendime kızarak geçireceğim. Nefesimi tutsam durur mu zaman?
Acı çekmeden ayrılalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Jetini bekletme.
Beni unutma.
Neću te zaboraviti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.